Peki Türkiye'nin oraya müdahalesini isteyenler için ne düşünüyorsun? Türk askeri Gazze'ye diyenler.
Askeri müdahale. Saçma sapan şeyler. Ha, barış gücü olursa olur.
Barış gücü olsa ayrıca Birleşmiş Milletler görevi ayrı bir şey.
Hayır, oraya bir şey olmaz, hayır. Haritaya baksınlar önce.
Hani bence de.
Haritaya baksınlar.
Bakmayı biliyorlarsa.
Hani bir profesör bir şey uydurmuştu ya. Atatürk güya İbn Suud'a telgraf çekmiş.
Gelirim.
Ordumu gönderirim oraya demiş.
Gelirim diye. Epey bir mesafe ama. Uçakla 4 saat.
Arada İngiliz bölgesi var, Fransız bölgesi var. Şarkı o zaman orası var.
Çöl var.
Yani şeyden yani yok öyle bir şey. Yani hayır ama barış gücü olursa ilk önce bizim gitmemiz lazımdır çünkü bizim toprağımızda.
Belki de o yüzden istemezler Türkiye'yi. Belki de sırf o yüzden Türkiye'yi istemezler o barış gücünde.
Yok, Türkiye eski Türkiye değil. Ağırlığını koyduğum şey yapar. Eski Türkiye'de olsa keramet gösteriniz efendim derdi harici bizim. Şimdi,
Eski Türkiye olsa bence Türkiye'yi çağırırlardı. Şimdi yeni